Bu güzel çiftimizi burada görmekten mutluluk duyuyoruz. Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Ve belediyenin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
O kadar mutluyum ki aynı rüyada gibiyim. Seni çok seviyorum. Seni asla bırakmayacağım.
Ben de seni çok seviyorum. Gelinlik çok yakışmış. Resmen bir melek gibisin. Böyle nasıl? İyi çıktık mı? Böyle nasıl? Bu poz nasıl?
<laughs> Hayatım çok çılgınsın.
Hayatım iddiaya var mısın? Göksin en çok bence beni seviyor.
Hayır, tabii ki de bana gelecek. Kaybeden bulaşıkları yıkar.
Benim için fark etmez. Ben kazanacağım için sorun yok. Göksin bana gel kızım.
Hadi Göksin, hadi kızım bana gel.
Hadi kızım.
Buradayım anneciğim, hadi gel kızım.
Aferin hadi kızım. Hadi kızım gel bana.
Kızım hadi gel gel Göksin.
Gel. Hadi kızım.
Yuppi, biz kazandık. Bulaşıklar seni bekliyor.
Of ya, yine kaybettim ama bir dahakine kesin kazanacağım.
Baba mama mama baba mama.
Babası bulaşık yıkıyor. Babası yenildi. <laughs> Bulaşıkları yıkayacak, kızıma mama yapacakmış. Mış mış mış.
Ha ha ha, çok kötüsünüz. Bir dahakine ben kazanacağım, görürsünüz.
En sevdiğim çizgi film başladı. Herkes hazır mı?
Hazırız kızım.
Tabii ki de hazırız güzel kızım.
Anne baba bakın en komik bölümü başladı. Anne bak suyun üstünde durmayı öğrendim.
Aferin benim güzel kızıma. Çok yeteneklisin sen.
İyi ki varsınız anneciğim babacığım, sizi çok seviyorum.
Annenin doğum günü için çok güzel bir hediye seçtik kızım. Çok beğenecek.
Evet babacığım, çok güzel bir hediye. Bunu anneme ben verebilir miyim?
Olur kızım, ne demek, al bakalım.
Teşekkür ederim babacığım, çok iyisin.
Göksin kızım sakın ses yapma, tamam mı? Planı biliyorsun, gizlice gireceğiz.
Baba arkandaki annem mi? Niye yerde yatıyor?
Hayır, ne oldu sana hayatım? Ne olur sana bir şey olmasın. Ambulans yolda, hemen geliyor, biraz daha dayan.
Baba annem niye yerde uyumuş? Yatağında yatmamış. Uyandırsana babacığım.
Göksin kızım her şey düzelecek, hiç merak etme, annen iyi olacak. Eşim nasıl doktor bey? Lütfen bir şey söyleyin. Saatlerdir bekliyoruz burada. Biraz benimle gelir misiniz? Küçük kızın yanında konuşmayalım. Göksin kızım sen burada biraz bekle. Merak etme, hemen geleceğim.
Tamam babacığım.
Sizi dinliyorum doktor bey. Durumu nasıl eşimin? Lütfen bir şey söyleyin. Maalesef eşinizi kaybettik. Hayır, onu böyle kaybedemem. Hayır.
Babacığım ne oldu sana? Neden yerde oturuyorsun? Annem hala uyanmadı mı?
Kızım annen çok uzun bir uykuda. Belki de artık bizimle olamayacak.
Hayır anneciğim, ben annemi istiyorum. Babacığım ben çok acıktım. Bana biraz yemek hazırlar mısın? En son dün yedik.
Göksin kızım sen burada mıydın? Unutmuşum seni. Birazdan hazırlarım yemeğini. Al bakalım kızım yemeğin.
Babacığım sen yemek Yemeyince benim de iştahım olmuyor. Birlikte yiyelim mi?
Benim hiç iştahım yok kızım. Ben yemek yemeyeceğim. Alo efendim müdür bey, sizi dinliyorum.
Kaç gündür işe gelmiyorsun? İşten kovulmak mı istiyorsun? Çabuk şirkete gel.
Tamam müdür bey, kusura bakmayın. Bir saate oradayım. Göksin, uzun zamandır işe gitmiyorum kızım. Benim işe gitmem lazım. Sen biraz takıl burada.
Tamam babacığım, çok geç kalma. Evde tek kalınca korkuyorum.
Nur Hanım merhaba. Patron gelmedi mi? Beni çağırdı ama.
Patron yan tarafta ama çok sinirli, sizi bekliyor.
Ahmet Bey, iki saattir sizi bekliyorum burada. Nerede kaldınız ya?
Kusura bakmayın efendim. Durumlarımı biliyorsunuz.
Şu kılık kıyafetinize bir bakın Allah aşkına, sakal da bırakmışsınız. Biraz kendinize gelin lütfen, yoksa sizi kovmak zorunda kalacağım.
Merak etmeyin efendim. En kısa sürede kendimi düzelteceğim.
Pardon, bakar mısın?
Efendim Nur Hanım, beni mi çağırdınız?
Ay olanları duydum, çok üzüldüm. İstediğiniz zaman beni arayabilirsiniz. Elimden gelen ne varsa yapabilirim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bu adam yakından daha yakışıklıymış ya, şuna bak.
Göksin kızım, ben geldim. Neredesin?
Babacığım buradayım. Çamaşırları yıkamaya çalışıyorum ama çalıştıramadım.
Kızım ben de bilmiyorum. Bir dakika bekle, telefonum çalıyor. Alo efendim Nur Hanım. Tamam müsaitiz, buyurun gelin.
Ay markete uğradım da size de uğrayayım dedim. Elimde boş gelsin istemedim.
Teşekkür ederiz Nur Hanım. Buyurun içeri girin.
Ay canım benim, sen ne kadar güzel bir kızsın. Saçların, gözlerin ne kadar güzelsin.
Teşekkür ederim ablacığım.
Ay evin şu haline bak, ne kadar pislenmiş. Ay iki dakikada temizleyeyim şurayı. Aa ne kadar çok çamaşırınız birikmiş. Hemen hallediyorum. Bulaşıklar da bitti sayılır.
Bu kadar zahmete gerek yoktu Nur Hanım. Biz hallederdik.
Ablacığım çok iyisin. Evimiz tertemiz oldu. Teşekkür ederiz.
Ay bu da bitti. Yemekleri de hazırladım. Siz tek başınıza bunları nasıl yapacaksınız? Kadın lazım size.
Aslında haklısınız. Yarın bir temizlikçi tutsam iyi olur.
Olur mu canım öyle şey? Ben her gün gelirim, yaparım temizliğinizi. Tabii ki siz de kabul ederseniz.
Babacığım lütfen kabul et. Abla çok iyi bir insan. Hem oyunla oynarız.
Ee, sen de istiyorsan kabul edeyim Göksin. Göksin kızım buraya gel. Seninle bir şey konuşmam lazım.
Efendim babacığım, ne oldu?
Biz bir karar aldık. Nur ablanla evlenmek istiyoruz. Sen buna ne diyorsun?
Ben Nur ablayı sevdim. Bana çok iyi davranıyor. Ama sen bilirsin babacığım.
Anlayışın için teşekkür ederim güzel kızım benim.
Şşt kız Göksin. Baban nerede? İşe gitti mi?
Gitti Nur abla.
Bana bak velet. Babanla evlendim, işi de bıraktım. Artık bu evin yeni kraliçesi benim. Ne istersem olacak. Suratıma bakıp durma ya. Git bana kahve hazırla.
Tamam Nur abla, hemen hazırlıyorum. Kahveni hazırladım Nur abla.
Bu ne kız böyle? Böyle kahve mi olur? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Sen dayağı hak ettin ama ha.
Nur abla daha fazla vurma, canım çok acıyor.
Bana bak velet, bundan babana bahsedersen seni daha çok döverim. Oh be, bu adam paraları nereye sakladı böyle ya? Hiçbir yerde yok. Oh be, buldum sonunda, buraya saklamış. Çok da kolay yermiş.
Nur abla onlar babamın parası, niye alıyorsun ki?
Kız sen beni takip mi ediyorsun arkamdan he? Dayağı hak ettin şimdi. Gel buraya.
Ne güzel günlerdi. Annemle burada hep yüzüyorduk. Annem olsaydı yine yüzerdik.
Çok üzülme Göksin'cim, şimdi de girersin. Al.
Nur abla su çok soğuk, beni neden ittin?
<laughs> Baban gelene kadar ıslak kıyafetlerini de Dışarıda kalacaksın.
Nur abla ne olur kapıyı aç. Çok soğuk, çok üşüyorum.
Beni ilgilendirmez, biraz kendine gelirsin. Baban gelmeye yakın açarım kapıyı.
Ailem ben geldim, neredesiniz?
Hapşı- Hoş geldin baba.
Göksin kızım ne oldu sana? Neden hapşırıyorsun? Hasta mı oldun?
Hayatım moralim çok bozuk ya. <laughs>
Ne oluyor bu evde bugün ya? Neden herkes tuhaf davranıyor?
Göksin işi bana iyi davranmıyor. Ben saçımı süpürge ediyorum burada. Bana neler yaşatıyorlar.
Ne oldu hayatım? Sorun ne?
Göksin bugün kapıya gelen bir adama senin paralarını verdi. Ona verme dedim. Hayretten de bana vurdu. Hem de yemeğimi beğenmediği için.
Göksin neler duyuyorum kızım ben böyle. Sana hiç yakışmadı bu hareketler.
Ama babacığım.
Hayatım daha dur, bitmedi bitmedi. Havuza girme dedim. Hava soğuk dedim. Beni dinlemedi. Girdi sonra diyor ki git bu evden defol. <laughs> Oh ne güzel oldu. Ne güzel vurdu sana. Senden de kurtulacağım sana annelik yapmaktan da.
Hayatım kusura bakma, çocuk işte, biraz şımarık büyüttük.
Anneciğim sen varken her şey o kadar güzeldi. Çok mutluydum. Şimdi çok mutsuzum anneciğim. Babam da artık bana iyi davranmıyor. Annem sesimi duy, beni koru. <laughs>
Hayatım ben işe gidiyorum.
Kız Göksin uyuşuk kalkmadın mı? Bana kahvaltı hazırla hemen.
Annemin fotoğraflarını bulamadım. Onları ne yaptın?
Pishanenin fotoğraflarını paramparça yaptım. Çöpe attım. Senden de kurtulacağım, merak etme.
Ah anahtarlarım yine unuttum ya.
Baban seni sevmiyor. Bana nasıl inandı ama bütün söylediklerime inandı. Sana da vurdu. Seni istemiyorum bu evde. Defolup gideceksin.
Bana her şeyi diyebilirsin, yapabilirsin ama anneme pis diyemezsin.
Senin dilin çok uzamış. Bakıyorum da dayak saatin geldi. Gel bakayım buraya.
Hey bana bak, indir o elini.
Ay kızım vurma Göksin. Canım acıyor. Vurma kızım, dur.
Senin ne kadar kötü bir insan olduğunu gördüm. Senin yüzünden kızıma vurdum. Çık dışarı.
Hayatım ne olur beni dışarı atma. Hiçbir şeyim yok. Param yok, pulum yok. İşim de kalmadı. Ben ne yapacağım? Nereye gideceğim?
Sana çık dışarı dedim. Göksin kızım beni affedebilecek misin? Nasıl bu kadına inandım bilemiyorum.
Önemli değil babacığım. En azından gerçekleri gördüm. Bu bana yeter.
Başkasına ihtiyacımız yok kızım. Artık sen ve ben olacağız.
Bana yardım ettiğin için teşekkür ederim anneciğim. Senin orada olduğunu biliyorum. Seni çok seviyorum.
Ben hep senin yanında olacağım güzel kızım. Hiç merak etme. Hep seni izleyeceğim.